Videoyu her yerde gördüm ama bulamadım. Size göstermek istiyordum ama deniyoruz. İlk önce bayağı bir renkler almanız lazım. Ben bunları aldım şimdilik ve istediğinizi boyuyorsunuz. Ben böyle bir şey yapmak istedim ama biraz küçülttüm çünkü çok büyüktü benim için. Ve bunu yaptıktan sonra üstüne bant yapıştırıyoruz. Ama sizden yardım istiyorum çünkü oldu ama yine de olmadı. Artık ne yaptığımı tahmin ettiniz. Ama sizden yardım istiyorum çünkü olmuyor, geçmiyor, boya olmuyor. Başka bir akrilik marker aldım ve olmuyor yine de. Ama neyse, denedim, kuruttum. Yorumlarda yardımcı olursunuz çünkü gerçekten de kafayı yiyecektim. Kurudu ve şimdi deniyoruz. Böyle bir şey oldu. Bence çok kötü. <laughs> Ama yine de çalışıyor. Bence güzel bir sonuç veriyor ama yine de böyle ya eksik bir şey var sanki. Oturdum yorumlarda baktım hangi boya olduğunu bulamadım. Bir de siz bilirsiniz. Çalışıyor akrilik markerlerle ama yine de e, güzel bir sonuç yok bence. Bunu gerçekten çok denemek istiyorum. Sonunda yaptım ama çok mutlu değilim çünkü olmuyor. Gördüğünüz gibi berbat oldu yani, bok gibi oldu yani.